Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biraz da bu kümesten yayında bulunalım. Beyazlarımı geçen hafta eş kapatmıştım. İki beyazım orada, bakın. Göstereyim şöyle. Onları zor güç en sonunda eş ettim. Yumurtlamışlar. Video niye yaklaşmıyor? Yaklaştı. Dişi orada yatıyor. Erkek başına nöbet tutuyor. Kümesimiz bayağı burada azaldı. Çok yavru sahiplendirdim. Bayağı bir yavru sahiplendirdim. Şurada birkaç yavrum daha var. Bunları kendime ayırdım. Üç tane orada var. Bir iki tane burada var ama gene istiyor arkadaşlar. Büyük ihtimal onlardan da sahiplendireceğim. Kümeste grit bitmiş. Grit almayı unuttum. <clears throat> Kuşlar şu taşa nasıl saldırıyor. Bu ineklerin, keçilerin falan yalama tuzlu taşı var ya arkadaşlar, bilen biliyordur o. Faydası var mı yoksa zararı var mı hiçbir bilgim yok. Şu yavru da ne güzel vik vik yapıp duruyor. Şimdilik buraya koyduk. Bununla idare etsinler diye, en azından tuz ihtiyaçlarını görsünler. Yeni yavrularımız var. Yumurtalarımız var. Şu dengesiz gene gitmiş yere yumurtlamış. Ya her seferinde gidiyor kuş yere yumurtluyor. Yavruyu çıkarıyor, büyütüyor da. Ama yani orada olacak iş mi o ya? Allah aşkına. Bak şurada bir yavrum var. Kocaman olmuş. Ya bu ikinci burada yatıyor. Şurada bir takım kuşu eşe, eşe kapattım. Gözükmüyor ama şöyle ışığı yakabilirsem fener. Ya fener de yanmıyor. İşte ışığı yakamıyoruz. Bu Mardin beyazı biliyorsunuz zaten. Yavruyu buraya getirdim. Bu aşağı kümese. Çünkü annesini ayırdım artık postadan. Bunun babasını da buraya getirdim. Bu yavruyu da buraya getirdim. Bakın bu kanat sesi de güzel. Bir tane yavrum burada var. Annesini tekrar Mardin'le eş vurdum çünkü. Burada böyle iki tane çok güzel yavrum var. Bunları da isteyenler var. Aslında kendimi de damızlıkta bırakmak istiyorum ama çok ısrarla istiyorlar. Bilmiyorum sahiplendireyim mi?
Damızlıktan bırakayım, çözemedim. Ha, burada yatıyor bir kızım benim. Ha, burada iki tane yavrumuz var. Çok güzel. Burada iki yumurta var. Sonra burada iki yavru var. Oğlum senin burada ne işin var ya? Senin yerin burası değil oğlum. Uf maşallah. Ayı ayı. Şuna bak. Bildiğin ayı gibi. Burada iki yavru var. Büyümüş baya. Bunları marka takabilmiş miyiz acaba? Yok, takamamışız. Belki olursa deneriz marka takmayı. Burada gene bir kızım yatıyor. Şurada yatıyor. Burada başka yavru var mı? Burada yok. Ha, burada iki tane yavru yatıyor da dediğim gibi telefonun ışığını yakamadım nedense. Gösteremiyorum çok net. Burada iki yavru var. Ha, burada bir kaplan yavru var. Her delikte yavru var. Bak burada da iki yavru var da. Dediğim gibi ışığı yakamadığım için bu ışığı neden yakamıyorum ya? Yok arkadaş, ışığı yakamadık. Neyse. İki yavru burada var. Bir yavru burada var. Güzel bir kaplan. Kümeste son durum böyle arkadaşlar. Kuşlarımız eş oldu Allah'a şükür. İstediğimiz istediğimiz eş vurduk. Burada yine şöyle bir takım kapalı. Eş olsunlar diye. Kümeste durum böyle. Gel kızım gel. Maşallah sana maşallah. Gel yumurtana yat. Onun da şu üstte yumurtaları var. Birazdan da yukarı kümese gideceğim. Şimdi marka takmaya başlayacağım yavrulara. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin.